Türk savunma sanayisinin İHA ve SİHA alanındaki başarısı ABD merkezli Forbes tarafından manşete taşındı. Türkiye'nin İHA-SİHA üretiminde gösterdiği başarıyı kaleme alan Forbes, sıfır hata sistemiyle nokta atışı gerçekleştiren araçların Türkiye'nin düşmanlarına yıllar boyu göz açtırmayacağından bahsetti. Türkiye'nin İHA ve SİHA envanterini yakından inceleyen bir analiz yayınlayan Forbes, terörle mücadele başta olmak üzere birçok alanda başarıyla uygulamaya konulan ve olası tüm tehditlere gözdağı veren Bayraktar TB2, Anka S, Akıncı, Aksungur ve Alpagu araçlarını yakından inceledi. Son yıllarda tepeden tırnağa etkileyici bir yerel drone endüstrisi geliştiren Türkiye'nin başarılarının kaleme alındığı analizde özellikle Bayraktar TB2 ve Anka S'in Suriye, Irak ve Libya'da yapılan operasyonlarda büyük bir zafer elde ettiği yer aldı.
Сейчас беспилотные летательные аппараты, которые способны наносить удары, это главная головная боль сирийских военных.
Üretimine başlanan ve çok yakında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin envanterinde yer alacak olan Akıncı, Aksungur ve Alpagu'nun Türkiye'nin bölgedeki gücüne güç katacağının belirtildiği yazıda, hava araçlarının hedefleri tespit edip yok etme başarısının düşman kuvvetleri için büyük bir tehdit olduğu ayrıntısı da yer aldı. Akıncı ve Aksungur araçlarının savaş uçaklarının taşıdığı Mark 82'leri ya da Roketsan tarafından üretilen daha uzun menzilli SOM Cruise füzelerini de rahatlıkla taşıyabileceği belirtilen yazıda, bu donanıma sahip araçların dünya genelindeki SİHA'lar arasında öne çıktığından bahsedildi. Türk ordusunun 4 pervaneli Kargu 2 kamikaze İHA'larıyla birlikte özellikle PKK terör unsurlarına karşı ciddi bir zafer elde ettiğini ve düşmanlara korku saldığını belirten Forbes, araçların kapalı açık alan ayrımı yapmaksızın hedefe kilitlenme özelliklerinin bu başarıyı körüklediğini yazdı. Türkiye'nin var olan İHA ve SİHA envanterinin üstüne eklenecek yeni araçlar, ülkenin düşmanlarına zor günler yaşatacak ifadelerini kullanan Forbes, yeni araçların en karmaşık durumlardan dahi kolaylıkla çıkacağını söyledi.
Akıncı'nın önümüzdeki 10 yıllık süreçte Türkiye'nin istihbarat, gözetleme ve hedefleme alanında kullanılacak en önemli araç olduğunun altını çizen Forbes, Akıncı'nın bu bağlamda tam bir oyun kurucu pozisyonu elde edeceğini söyledi.